Merhaba Kripto Para T R takipçileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Ben Emre Ata. Bugün Binance iki tane para listeledi. Bunlar hakkında nasıl alınır, nasıl yüzde yirmi komisyon indirimiyle Binance'da trade yapılır, bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle kısa bir bilgi vereyim her videoda olduğu gibi. kripto para t r nokta com'da gezegendeki en hit kripto paralar hakkında bilgiler alabilirsiniz. Kim tarafından kurulmuşlardır, amaçları nedir, gelecekte nereye gelebilirler? Bütün bilgileri alabilirsiniz. Adım adım para yatırma ve para çekme adımları. Binance hakkında bütün bilgiler ve eğitici videolar yine web sitemizde sizleri bekliyor arkadaşlar. Telegram kanalımıza abone olabilirsiniz. Google Haberler'de bizi takip edebilirsiniz. Binance vadeli işlemler için yüzde on komisyon indirim kodunuz ve normal trade için, spot işlemler için yüzde yirmi ömür boyu geçerli olan indirim kodunuzu yine sitemizden alabilirsiniz. Şimdi öncelikle Tribe'den başlayalım. Tribe. Ee, Tribe nedir? Binance'da listelendi. Projenin amacı nedir? Bilgileri makalemizden alabilirsiniz. Nasıl alabileceğinize dair bilgiler de yine e, burada yer almaktadır. Eğer Binance'da bir hesabınız yoksa makale içerisinde veya sitemizde şu banner'a tıklayarak Binance'a hesap oluşturabilirsiniz. E, Bizim kanalımız nedir, nasıl yapılır şeklinde bir kanaldır. Bu yüzden e, yatırım tavsiyesi arayan arkadaşlar başka e, ekosistem emekçilerinin kanallarına gidebilirler. Burada sıfırdan başlayanlar için e, bilgiler veriyoruz. Buraya tıklayalım. Evet, kayıt oluşturma yani Binance'a hesap açma sayfasına geldik. Burada adımları tamamlayın, bilgileri girin. Şurada şu kodun tanımlı olduğunu emin olun ki yüzde yirmi komisyon indiriminiz tanımlansın. Eğer burada yüzde yirmi komisyon oranınız yazmıyorsa bu kodu mutlaka buraya elinizde girin arkadaşlar ve hesap oluştura tıklayın. Evet, Binance'a geldik. Şimdi Binance'a geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey K Y C doğrulamasını yapın arkadaşlar. Bu şekilde hesabınızda her şey daha çok yolunda gider. Yatırıma çekme limitleriniz daha fazla olur. Şimdi ilk kez para yatıranlar için gösteriyorum. Sol üst hanede şu haneye geliyoruz. Burada kredi kartı, banka kartı ve diğer ödeme seçenekleri mevcut. Bizi diğer ülkelerden izleyen Türk kullanıcılar için yaşadığınız ülkenin para birimini buradan seçebilirsiniz. Ben T R üzerinden göstereceğim şimdi. Kredi kartı veya banka kartına tıklıyoruz. Buradan da ister B N B alın, isterseniz Tether alın. Ben Tether üzerinden göstereceğim. En global para olduğu için. Örnek veriyorum iki bin T L'lik e, Tether alacağız. iki yüz otuz yedi dolar ediyor. Devama tıklıyoruz. Buraya kart bilgilerimizi girip tekrar devama tıklıyoruz ve paramız Binance hesabımıza saniyeler içerisinde yükleniyor. Şimdi nasıl Tribe, Trip e, satın alacağız? yüzde yirmi komisyon indirimiyle. Piyasalara tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sol üstte. Burada coin adı ara yazıyor. Buraya Tribe yazalım.
Evet, buradan fiyata tıklayalım. Buradan da U S D T bölümüne tıklayalım. Evet, burası Tribe'ın, Tribe'in al sat sayfası. Burada satış emri verenler, burada alış emri verenler, burada da güncel fiyatı görüyorsunuz. Biz nasıl alacağız? Bizim iki yüz otuz yedi dolarımız vardı. Buraya geleceğiz. Örnek veriyorum. Biz kaçtan satın almak istiyoruz? seksen yedi nokta sıfır sekiz ya da şuradan bir tane yakalayalım. Görmüş olduğunuz gibi buraya tıklayınca buraya almak istediğimiz fiyat çıkıyor. Buraya iki yüz otuz yedi yazalım. iki yüz otuz yedi Tether'ımız var. Al diyelim. Emrimiz gelince paramız alınmış olacak. Biz iki yüz otuz yedi dolara iki yüz yetmiş bir tane Tribe alabiliyoruz. Satarken de buradan satış emirlerine gelelim. İstediğiniz fiyatı seçin ya da siz kendiniz yazın. Buraya tıklayın. Buraya tanımlanacaktır. Buraya iki yüz otuz yedi yazalım. Bakın burada iki yüz sekiz dolar ediyor. Buradan sat dediğimizde bu satacaktır. İşte al sat bu kadar basit ve kolay. Kripto para üzerinden Binance'a, Binance Global'e eğer hesap açarsanız bu kodla ömür boyu geçerli yüzde yirmi komisyon indiriminden faydalanırsınız arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da altını çizerek bahsetmek istiyorum. Ne olduğu belli olmayan Telegram kanallarından, Twitter fenomenlerinden uzak durun. Şu paraya girin, şu para uçacak, kaçacak, şu para çökecek, çıkın. Bu tarz şeylerden uzak durun. Kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin. bir ay, altı ay, beş ay, bir yıl ne kadar sürerse sürsün. Ancak bu şekilde güvenli trade yapabilirsiniz. İlla ki bir e, yatırım tavsiyesine ihtiyacınız var ise e, Türkiye kamuoyunda, televizyon kanallarında ve e, sosyal medyada daha önce yaptıkları analizlerle insanlara para kazandırmış, insanların para kaybetmesini engellemiş e, piyasa emekçisi e, liderlerin görüşlerini benimseyin. Ancak bu şekilde sağlıklı trade yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde Binance'ın yenilikleri, yeni listelediği paralar hakkında bilgilere daha hızlı ulaşabilirsiniz. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Bol kazançlar.